Bizim abimiz.
Tamam abi.
Ha, benim çok sevdiğim birisi.
Dün akşam konuştuğumuz abi mi?
Aynen.
Tamam abi.
Şimdi dükkana geldi. Ne oldu dedi. Bugün açılış yapacağım dedi. Bak sen de işi biliyorsun. Biliyorum dedim bana.
Aynen.
Bilmesem bile ilerleyen zaman bak dersin ki abi benim kalacak yerim yok. Ben buraya geldim.
Sen konuştun bir şey.
Ben bir şey söylemiyorum.
Ne yapacak abi sorması ayıp.
Garsonluk.
Garsonluk ya barda.
Oğlum sen yapıyorsun ki zaten, profesyonel garsonsun sen.
Sen bunu yap. Ben şimdi arıyorum.
Bu yapıyor, ben şahidim ha.
Tamam.
Ara sen. Bu çocuk zaten bir tane beyaz gömlek, siyah bir pantolon.
Aynen ya. Bak şunu söyleyeyim. Anlat. Yalan söyleme kesinlikle. De ki abi böyle böyle anlat. De şu an böyle böyle durumdan dışarıda kalıyorum. Ben bu işi yaptım. Daha sonra dersin ya kalacak yer dükkanda da yatarım de. Önemli değil de. Çalmam çırpmam. Her şeyi yaparım de. İşimi yaparım de. Mahcup etmem seni de. Başka bir şey istemiyorum.
Burhan abi kefil oluyorsa zaten gerisi senettir, anladın mı? Bir de ben sana nerede güveniyorum biliyor musun? Sen garsonluk yaparsın kanka. Senin işin o zaten.
Aynen.
Hani bilmesem anladın mı? Diyeceğim yapamaz bu ama yapıyor zaten.
Turizmciyim abi dedim.
Kanka güzel bir beyaz gömlek, tamam mı? Siyah bir pantolon.
Abi pantolonum çok kirli zaten.
Tamam şu an sıkıntı yok.
Şu an çok kirli.
Onlar verir zaten.
Onlar veriyor zaten gerekli şeyleri.
Ben şimdi
Hadi lan iyisin, gözün aydın kanka, tebrik ediyorum seni.
Yok zaten böyle olacaktı. Burhan abi kaç gündür söylüyor bana.
Ben yemin ederim sana senin için kanka çok dua ettim. Bak dün benim evime gelmen, tövbe etmen, dua etmen ne kadar güzel bir şeymiş.
bak ben dün de konuştum. Sokakta hiç bok yok kardeşim.
Hiçbir yok abi.
Bak vallahi git çalışırsın. Şunu da söyleyeyim sana. Herhangi abi rahatsız ettim seni.
Arkadaşlar şu anda CEYHUN kardeşimiz dün geldi benim evime, 24 saat boyunca uyuşturucu içmedi. Dua etti sabaha kadar, dedim ki Allah'ım bu kardeşimize kapı aç. Allah bizi kimsesiz sahipsiz bırakmadı ve CEYHUN kardeşimiz şu anda işe giriyor. Şu an iş görüşmeleri gerçekleştiriliyor. Heyecanlı tabii çocuk, ne yapsın? Allah'ım sana şükür ya Rabbim. Allah'ım sana milyarlarca kez şükür. İnsanların algılarına karşı, eleştirenlerin algılarına karşı biz hayat kurtarmaya devam ediyoruz. Kim ne derse desin CEYHUN kardeşimiz bu saatten sonra sokaktan kurtuldu arkadaşlar. Allah'ın izniyle inşallah da bir pürüz çıkmaz tabii. Ama elimizden geldiğince destekliyoruz arkadaşlar. Siz de bizi destekleyin. Biz de hayat kurtarmaya devam edelim. Şu an iş görüşmesine gidiyorlar.
Şu an görüşüyorlar. Sarı, sarı bir dakika. Vallahi Allah senden razı olsun. Yok gitmeyeceğim, ben gitmeyeceğim. Allah senden razı olsun abi. Sarı seni seviyorum. Bana bak, besmele çek. İçinden Allah'a dua et, tamam, tevekkül et. Çok güzel olacak. Ben Burhan abiye zaten iş koydum. Burhan abi diyor ki o adam diyor benim kefilimdir. O seni gönderdiği insan için söylüyor. O diyor kardeş gibidir. CEYHUN sadece diyor işini yapsın diyor. Onun karakteri güzel. Adam zaten onu beğenir diyor, anladın mı? Sen git kardeşim oraya. Beni dinliyor musun? Yakışıklısın, güzelsin, seksisin. Hemen gidiyorsun, tamam mı? Gidiyorsun, görüşüyorsun ve geliyorsun. Neredeymiş?
Şurası yakın.
Seni izleyen ablaların abilerine de buradan.
Tamam.